Taktik Analiz programından herkese merhabalar. Bildiğiniz gibi her hafta bir takımın taktiksel analizini istatistiklere bağlı kalarak açıklamaya çalışıyoruz. Bu haftaki takımımız da Bundesliga'da sansasyonel bir başlangıç yapan, hatta hala bu performansına devam eden Leverkusen. Leverkusen bu yıl liginde lider konumda. Son haftada kazandıkları Bayern Münih maçını da düşünürsek artık şampiyonluğun en büyük favorisi diyebiliriz. Bu başarıda kesinlikle Alonso'nun payı çok büyük. Özellikle kurduğu oyun ve tercih ettiği isimler sonucunda Leverkusen'in bu sezonun en büyük yükselişini gerçekleştirdiğini söylememiz mümkün. Ben bu hafta sizlere bu kurulan oyunu anlatmaya çalışacağım. Tabii ki bunu yaparken de taktik tahtasını kullanacağım. İlk olarak topu ileriye taşımadaki oyun sistemlerinden başlamak istiyorum. Çünkü Leverkusen'in oyunundaki en önemli parçalardan biri topu ileriye taşımak. Bu konuda özellikle genelde sağ ve sol kanat bekler rol alıyor. Yani Frimpong ve Grimaldo. Frimpong topu aldığı zaman orta saha ikilisi Xhaka ve Palacios topa yakın olmayı tercih ediyor. Hofmann ise yine aynı şekilde topa yakın olmak için geriye doğru hareketleniyor. Hofmann bu hareketi yapmaya başladığında ofansif yönü kuvvetli olan Palacios ise ileri doğru hareketlenmeye başlıyor. Yani burada Hofmann, Frimpong ve Xhaka arasında küçük bir üçgen oluşturarak hücuma çıkmaya çalışıyorlar. Xhaka ve Hofmann'ın burada istasyon oyuncu olarak kullanıldığını söyleyebiliriz. Bu ikiliden Xhaka zaten oyun içinde hep topa en yakın oyuncu olarak dikkat çekiyor. Hatta bu yıl hem takımın hem de ligin en çok topla buluşan oyuncusu olduğunu da burada kesinlikle belirtmek gerekiyor. Yani bu oyun dışında pas anlamında da Leverkusen'de oyunun merkezinde Xhaka var. Xhaka'dan bahsetmişken bir diğer istasyon oyuncusu Hofmann'a da değinelim. Hofmann'ın oyundaki rolü sadece geriye gelip top almakla da bitmiyor. Top 3. bölgeye taşındığında Hofmann'ın Frimpong'la oynadığı aslında mükemmel bir ikili oyun var. Bu oyuna gelecek olursak Hofmann kanatta topla buluştuğunda Frimpong'un rakip ceza sahasına hareketlenmesi. Bu yer değişiminde Hofmann peşinden rakip savunmacıyı sürüklediği için kesinlikle içeride Frimpong'un boş kalma ihtimali var. Böyle bir durum olduğu için Alonso bu yönelimi genel olarak kullanıyor. Hatta bunun en belirgin örneği de Leipzig maçında yaşandı. Leverkusen'in ve Alonso'nun hücum anlayışını anlatmak için kesinlikle bu bahsettiğim iki pozisyon yeterli değil. Bu anlattığım bölümler aslında oyunun sadece sağında yaşanan pozisyonlar. Soldaki oyun ise aslında biraz daha farklı. Çünkü Florian Wirtz'in Hofmann'a göre hem daha çok şut denemesi yaptığını hem de daha çok kritik pas attığını söyleyebiliriz. Hofmann'ın ilerideki pozisyonlarda ciddi koşuları varken Wirtz topu aldığı zaman santrafora veya Grimaldo'ya ara pas verip içeride konumlanmaya çalışıyor. Wirtz hücumda aldığı roller sayesinde bu yıl ligde 5 gol 8 asistlik bir katkı verdi. Hafiften istatistiklere girmişken biraz diğer oyuncuların katkısından da bahsedeyim. Hücuma çıkarken kanat beklerin rolünün yüksek olduğunu söylemiştim. Bu yıl kanat beklerde Frimpong ve Grimaldo genel olarak yer aldı. Zaman zaman Tela'nın rol aldığını da gördük ama sezon genelinde bu ikili görev aldı.
Frimpong'dan 6 gol 6 asistlik katkı, Grimaldo'dan ise 8 gol 9 asistlik bir katkı geldi. Yani sadece bu istatistik bile kanat beklerin hücumdaki rolünü anlamamıza yardımcı olur. Leverkusen'in hücum mekaniği gerçekten neredeyse sorunsuz işledi. Hücumda sayabileceğimiz belki de tek problem Boniface'in, hatta buna son dönemde Adli ve Iglesias'ı da katabiliriz, bazı pozisyonları değerlendirememesi. Ligin en çok gol atan ikinci takımı olan Leverkusen'in gol krallığında ilk 5'te herhangi bir santroforu bulunmuyor. Yani skor bulma kadro içinde dağılmış bir vaziyette. Bunu avantaj olarak da görebiliriz ama genelde her ligde lider takımın gol krallığında en azından ilk 5'te oyuncusu bulunur. Bu yüzden ben bunu olumsuz bir durum olarak değerlendirdim. Biraz da savunmadan bahsedelim. Leverkusen her ne kadar hücum ağırlıklı bir takım olsa da özellikle savunma performansı da inanılmaz derecede iyi. Şu ana kadar yalnızca 14 gol yiyen takım ligin en az gol yiyen takımı olarak dikkat çekiyor. Bu performansta en kritik rol aslında yine Palacios ve Xhaka'ya ait. Leverkusen oyun yapısı gereği rakibin birinci bölgesinde çok sert bir pres uygulamıyor. Rakip topu almışken Boniface, Wirtz ve Hofmann gibi isimler daha çok saha içi konumlanmalarına dikkat ediyor. Fakat rakip topu ikinci bölgeye taşıdığı anda başta Xhaka ve Palacios olmak üzere ciddi bir pres anlayışı kullanıyorlar. Bunu size istatistiklerle de açıklayabilirim. Örnek olarak karşı pres aksiyonlarına baktığımızda ligde 1 ve 2. sıradaki isimler Palacios ve Xhaka. Ayrıca önde baskı sertliğini en iyi gösteren istatistiğe yani PPDA'ye baktığımızda da Leverkusen'in bu konuda fazla önde olmadığını görebiliriz. Bu istatistikler ışığında da ister istemez daha demin bahsettiğim analizi yapmak bir hayli kolay oluyor. Ayrıca savunmada ben bir ismin daha altını çizmek gerektiğini düşünüyorum. Bu isim de tartışmasız Hradecky. Leverkusen her ne kadar topa sahip, rakibe fazla gol pozisyonu vermeyen bir takım yapısında olsa da aslında zorlanılan maçlar oldu. Bu tarz maçlarda Hradecky özellikle elde ettiği kurtarış yüzdesiyle Leverkusen adına etkili olmayı başardı. Hradecky şu anda ligde en yüksek kurtarış oranına sahip kaleci olarak da dikkat çekiyor. Dediğim gibi Alonso bu yıl yaptığı reformlarla hem lige hem de Avrupa'ya damga vurdu. Sezon başında yapılan transferlerin neredeyse hepsinden maksimum verim alındı. Kafasında kurduğu oyunu sahaya net bir şekilde yansıtabildi. Topa sahip oldu ve Bayern Münih'e bile korkunç dakikalar yaşandı. Gelinen noktadan sonra şampiyonluk kaybedilir mi? Bunu tahmin etmek zor ama görünen o ki bu takım sezon sonunda yıllardır Münih'in koyduğu ambargoyu yıkacak. Bu kolay bir şey değildi. Alonso daha şimdiden tüm dünyada saygı duyulan teknik direktörler arasına girmeyi başardı. Yaklaşık 10 yıldır Leipzig ve Dortmund'un başaramadığını da yalnızca 1,5 sezonda başarmaya çok yakın diyerek taktik analizden bu haftalık bu kadar diyorum. Haftaya yeni bir takımın analiziyle görüşmek üzere.